Evrenin henüz şekillenmediği, zamanın bile adı konmadığı o ilk çağlarda yalnızca derin bir boşluk vardı. Ne gökyüzü, ne yeryüzü, ne de canlılık, yalnızca sınırları olmayan, sessiz ve karanlık bir varlık. İşte bu sonsuz boşluk kaos olarak adlandırıldı. Kaosun içinden zamanla düzen doğdu. Toprak, gök ve deniz birbirinden ayrıldı. Toprak Gaia olarak beden buldu, gök Uranos adıyla göklere yükseldi, deniz Pontos'un derinliklerinde varlığını gösterdi. Evrenin dokusu bu üç ilksel gücün birleşiminden oluştu. Gaia, bereketin ve yaşamın kaynağı olarak her şeyi kucaklayan bir ana oldu. Dağları, ovaları, vadileri ve deniz kıyılarını doğurdu. Onun üzerinde bitkiler yeşerdi, nehirler aktı, canlılığın ilk kıvılcımları onun bağrında yeşermeye başladı. Fakat gökyüzünü kaplayan Uranos, sınırsız ihtişamıyla bu yeni düzenin hakimi olduğunu ilan etmiş gibiydi. Yeryüzünü daima örtüyor, Gaia'nın varlığını sarmalıyor, onun üzerinde hakimiyet kuruyordu. Uranos, gökyüzünün ihtişamıyla Titanları dünyaya getirdi. Titanlar, yeryüzünün ve gökyüzünün birleşiminden doğan kudretli varlıklardı. Her biri devasa, her biri olağanüstü güçlerle donatılmıştı. Fakat Uranos kendi çocuklarının büyüyüp güçlenmesinden korkar hale geldi. Onların kudretinin kendi otoritesini tehdit edebileceğini sezinledi. Bu korku onu baskıcı ve acımasız bir hakim kıldı. Titanları ışığın ulaşamadığı derinliklere hapsetti, karanlık uçurumların içinde zincirledi. Gaia her geçen gün daha da hüzünlendi. Çünkü kendi bağrından doğan evlatları karanlığın zindanlarında çürüyordu. Toprağın bereketi soldu, nehirlerin sesi kısıldı, göğün baskısı yeryüzünü ağırlaştırdı. Annelik içgüdüsüyle Gaia'nın içi acı doldu. Çocuklarını özgür görmek istiyor, onların ışığa kavuşmalarını arzuluyordu. Fakat Uranos'un sınırsız kudreti karşısında ne yapacağını bilemiyordu. Zaman ilerledikçe Uranos'un baskısı daha da arttı. Titanların zincirleri sıkılaştı, Gaia'nın kalbindeki acı büyüdü. Toprak, ağır göğün altında inler gibi çatlamaya başladı. Bu inilti, yalnızca bir annenin çığlığı değil, aynı zamanda evrenin kendisinin acısıydı. Dünyanın derinliklerinde görünmeyen bir fırtına kabarıyordu. Çünkü her baskı kendi isyanını doğurur. Gaia'nın bağrında saklı bir umut vardı. O, evrenin dengeyle var olacağına inanıyordu. Göğün baskısının hafifletilmesi, toprağın özgürleşmesi ve yaşamın yeşermesi gerekiyordu. İşte bu nedenle yeryüzü kaderini değiştirecek bir kıvılcımı bekliyordu.
Titanlar arasında biri çıkmalı, zincirleri kırmalı ve evrenin çarkını yeniden çevirmeliydi. Gaia, bu bekleyişin içinde toprağın derinliklerinde güç biriktirmeye başladı. Taşlardan ve madenlerden beslenen gizli bir orak yarattı. Bu orak, yalnızca bir silah değil, aynı zamanda kaderin keskin bıçağıydı. Zamanın akışıyla birlikte titanların sabrı tükeniyordu. Karanlık, onların varlığını çürütüyor, umutlarını tüketiyordu. Ama içlerinden biri, diğerlerinden farklıydı. Kronos, kaderini kabullenmeyen, zincirlere boyun eğmeyen bir ruha sahipti. İçindeki hırs ve cesaret, diğer kardeşlerine göre daha güçlüydü. O, göğün kudretini yıkabilecek kadar kararlıydı. Gaia'nın gizlice hazırladığı orağı kavrayan da işte bu Titan olacaktı. Evrenin sessizliğini bozan şey artık yalnızca Uranos'un baskısı değil, yaklaşmakta olan bir fırtınaydı. Gaia'nın kalbi, çocuklarının özgürlüğü için çarpıyordu. Karanlıkta büyüyen öfke, zamanı geldiğinde gökleri sarsacak bir darbeye dönüşecekti. Çünkü hiçbir zincir sonsuza kadar dayanmaz, hiçbir gölge ışığı ebediyen örtmez ve böylece evrenin kaderini değiştirecek dönüm noktası yaklaşmaya başladı. Gaia, yeryüzünün derinliklerinde hazırlığını tamamlamış, orağı Titanlara miras bırakmıştı. Artık sadece beklemek gerekiyordu. Çünkü göğün sınırsız kudreti, toprağın sabrıyla sınanacaktı. Ve o sınavın sonucunda evren bir daha asla eskisi gibi olmayacaktı. Kronos'un elleri göğe uzanırken, kaderin karanlık çizgileri çoktan tamamlanmıştı. İlk bölümde başlayan huzursuzluk artık geri dönülemez bir noktaya gelmişti. Uranos hala göklerin ihtişamlı hükümdarı olarak hüküm sürüyor. Fakat derinlerde gizlenen uğursuz fısıltılar her an biraz daha yüksek sesle yankılanıyordu. Evrenin kalbi sarsılmaya hazırlanıyor. Zamanın dokusu bir kırılmaya doğru sürükleniyordu. Bu kırılma sadece tanrıların düzenini değil, gelecekte insanlığın da anlayışını şekillendirecek bir dönüm noktası olacaktı. Kronos'un yüreğinde taşıdığı isyan artık yalnızca kişisel bir öfke değil, tüm titanların sessizce paylaştığı bir sızıydı. Uranos'un katı buyruğu altında yaşayan titanlar, onun gölgesinde büyümüş, onun korkusu ile şekillenmişlerdi. Fakat Kronos diğerlerinden farklıydı. O, zamanı temsil eden kudretiyle geleceğin neler getireceğini sezebiliyordu. Bu sezgi, onun içindeki kararlılığı daha da keskinleştirmişti. Yıldızların arasında yankılanan sessizlik, aslında yaklaşan fırtınanın sessizliğiydi.
Uranos, göklerin derinliklerinde hükmünü sürdürürken, Gaia'nın içinden kaynayan öfke, Kronos'un damarlarına güç veriyordu. Toprağın kalbi, çocuğunun kalbine fısıldıyordu. Adalet gelmeli, denge yeniden sağlanmalı. Gaia'nın gözlerinde saklı olan bu kararlılık, Kronos için yalnızca bir anneden gelen öğüt değil, evrenin en eski çağrısıydı. Çünkü düzen, tek bir varlığın sonsuz hakimiyetine bırakılacak kadar kırılgan değildi. Her şeyin akışı, değişimle var olurdu, değişim ise ancak cesaretle başlardı. Kronos karanlık gecelerin içinde demirden bir orakla kaderini mühürlemeye hazırlanıyordu. Gaia'nın gizlice işlediği bu silah yalnızca metalden bir alet değil, evrenin kalbine saplanacak bir nişaneydi. Her kıvrımında toprağın öfkesi, her keskinliğinde yıldızların sabrı işlenmişti. Kronos bu silahı ellerine aldığında yalnızca bir titan değil, tarihin akışını değiştirecek bir varlığa dönüşüyordu. O andan itibaren onun gözlerinde geçmişin zincirlerini kırmak isteyen bir geleceğin ışığı yanıyordu. Uranos, hala kendi kudretinin mutlaklığına inanıyor, göklerin tahtında otururken hiçbir şeyin onu sarsamayacağını düşünüyordu. Fakat onun bilmediği, derinlerde örülen kader ağlarının artık son düğümünü attığıydı. Yıldızların sessizliği aslında bekleyen titanların sabrıydı. Onlar Kronos'un arkasında birleşmiş gökyüzünün titremesini bekler hale gelmişlerdi. Korkuları ağırdı. Fakat Uranos'un hükmü altında yaşamaya devam etmektense bilinmezliğe yürümek daha cazip geliyordu. O gece evrenin dokusu farklı bir yankı taşıdı. Gökyüzü ilk kez ürkütücü bir sessizlikle sarsıldı. Kronos, kardeşlerinin sessiz desteğini arkasına alarak harekete geçti. Yıldızların ışığı soldu, zamanın akışı ağırlaştı. Evrenin kalbi yaklaşan darbeyi hissetmişti. Kronos, demirden orağı sımsıkı kavrayarak karanlığın içinde bekledi. Her nefes alışında göğün derinliklerinden gelen ihtişamlı titreşimler onu daha da keskinleştiriyor, daha da kararlı kılıyordu. Ve an geldi. Uranos, her zamanki ihtişamıyla gökleri sarmalarken, Kronos gölgelerden sıyrıldı. Evrenin kalbi o anda durdu sanki. Yıldızlar ışığını sakladı, Gaia derin bir nefes aldı. Kader artık geri dönülmez bir çizgideydi. Kronos elindeki orağı tüm gücüyle savurdu. O anda evrenin içinden bir çığlık yükseldi. Bu, göğün kanını taşıyan Uranos'un haykırışıydı. Demirden orak göklerin hükümdarını yarıp geçtiğinde evrenin dokusu paramparça oldu. Her şeyin üstünde duran kudret ilk kez kan dökmüş, ilk kez yenilmişti. Uranos'un bedeni gökyüzüne savrulurken yıldızlar onun düşüşünü ağlayan gözler gibi titreşiyordu. Fakat bu düşüş yalnızca bir yenilgi değil, aynı zamanda yeni bir çağın kapılarının açılmasıydı.
Uranos'un gövdesinden sıçrayan damlalar evrene yeni varlıklar saçtı. Onun kanından doğan varlıklar ilerleyen zamanlarda dünyaya korku ve şaşkınlık getireceklerdi. Karanlık erinyeler intikamın soğuk nefesini taşıyarak doğdular. Devasa devler toprağın bağrından yükseldi ve en korkutucusu denizin köpüklerinden gelecekte Afrodit'in varlığı filizlenecekti. Uranos'un düşüşü yalnızca bir son değil, aynı zamanda sayısız başlangıcın kıvılcımıydı. Kronos yere serilmiş olan göklerin eski efendisine baktığında içinde garip bir boşluk hissetti. Zaferi büyüktü fakat bu zaferin bedeli de ağırdı. Evrenin dengesi sarsılmış, geleceğin yükü onun omuzlarına yüklenmişti. Kardeşleri ona saygıyla baktı çünkü o, korkularını eyleme dönüştürmüş ve imkansız görüleni başarmıştı. Fakat hiçbirinin bilmediği, bu zaferin aynı zamanda yeni bir laneti de beraberinde getireceğiydi. Uranos'un dudaklarından düşen son söz, geleceğin habercisi oldu. Kendi çocukların, tıpkı senin bana yaptığın gibi, seni de tahtından indirecek. Bu lanet, Kronos'un zihnine işlenen bir gölge gibi kaldı. O an kazandığı güç, aynı zamanda gelecekte kaybedeceği kudretin tohumlarını taşıyordu. Uranos'un kanı evrenin her yanına saçılırken, gökler ve yer arasındaki bağ artık farklı bir düzen üzerine kurulmuştu. Kronos, zamanın efendisi olarak yeni çağı başlatmış, Titanların altın çağını ilan etmişti. Fakat kalbinin derinliklerinde, her yıldız kayışında babasının lanetinin yankısı çınlamaya devam etti. Böylece Uranos'un düşüşü, evrenin tarihine kazınan en büyük kırılma olarak yerini aldı. Göklerin kanı toprağa karıştı. Zamanın yeni efendisi tahta oturdu. Fakat hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü her başlangıç beraberinde bir sonu da taşırdı. Ve Kronos'un zaferi aslında yeni bir düşüşün habercisinden başka bir şey değildi.